Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme kırk sekizin çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Limit Yayınları'nın güzel bir denemesi. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şıklara bir göz atalım. Çapraz, kafiye, divan şiiri, didaktik, tam uyak ve redif, on birli hece. Şöyle baktığınızda hemen iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bir tane daha sayalım. üç, altı, sekiz, on, on bir. Evet, on birli onu eledik hemen. E, çapraz kafiyeyi e, seri bir şekilde eleyebiliriz. E, sancı ilacı, e, kurtulursun bulursun. Orada çaprazlık söz konusu. Yine aynı şekilde insan dayasan bölünür, ölünür, çaprazlık söz konusu. Bunu da oradan eledik. Didaktiklik var mı ya da tam uyak? E, oyuncak kırılır haydi ya insan, nasıl parçalanır, nasıl bölünür, söyler mezar, söylerler mezara kulak dayasan bir daha ölmemek için ölünür. Evet, e, bir didaktiklik söz konusu arkadaşlar. E, onu da eleyelim. Şimdi tam uyak ve redif diyor. İnsan dayasan. Hmm. Burada sanlar zengin kafiye, bölmek, ölmek, bölünür, ölünür, öller e, tam kafiye. Şöyle diyelim, hepsi zaten bunlar çapraz olduğu için beraber alınacak. E, tam uyak ve redife yer verilmiş mi? Yer verilmiş diyeceksiniz. Yani hepsi için geçerli değil ama yer verilmiş arkadaşlar. Mesela sancı, ilacı, cığlar burada tam kafiye. Onu da eledik. E, artı redif var mı? E, kurtulursun, bulursun, sunlar redif. Yani kafiye ve redif söz konusu. Divan şiirine ait mazmunlar var mı? Baktığımızda onlara ait bir mazmun göremedik arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuz. Bu parçada söz edilen şair ve şiiriyle ilgili olarak hangisi çıkarılamaz? E, bakalım. Özlü ve duru bir anlatım, önemli bir okuyucu kitlesi, anlatımıyla okura duyarlılık katma, e, mistik bir ton, birbirinden farklı söyleyiş tarzlarını içerme. Evet, bunlardan hangileri var yok bir bakalım. Onun şiirin temel özelliği kısa ve güçlü olması. Kısa, öz. Ee, başka, o sürekli eksiltir, kısaltır, çoğaltır, e, yoğunlaştırır. Evet, e, kısaltır, yoğunlaştırır. Tüm fazlalıklarını arınmış bir şiirdir. Bu neden onun şiiri. Şiirinde e, konuşana bakarsak, şiirde konuşana bakarsak, bir dervişin e, sesi dediği zaman mistik bir ifade olacak. Dervişin sesi, mistisizm mantığından. E, ama aralarda muzip ve yaramaz bir çocuğun sesi karışır dervişinkine.
Ee, annesinin telefona cevap veren bir çocuk konuşur gibi. Birbirinden farklı söyleyişlere giriyor arkadaşlar bu. Bu iki ses vasıtasıyla dünyanın ve hayatın inceliklerine vakıf olur şiir muhatabı. Yani okur. Bir duyarlılık kazanıyor ama önemli bir okur kitlesine sahip olma ile ilgili herhangi bir şey yok arkadaşlar. İki Bursa. Üçüncü sorumuz hangisi yanlıştır demiş. Ee, bakalım. Koronavirüs pandemisinin seyahat etmeye etkisi ortaya konmuştur. E, Seyahat kavramı çok farklı biçime büründüreceği kesin. Evet, bir etkisi var. Kısıtlılığın engelleyemediği kişilerin niteliği verilmiş. E, meraklı bünyeleri engellemiyor arkadaşlar. Onu da eleyelim oradan. E, teknolojinin lütuflarından yararlanmaktan söz edilmiş demiş. Çevrim içi müzeler, bunları gezebiliyorsunuz. Onlar var. E, bir önceki yargı örneklendirmiştir. E, mesela ne var? Bugün birçok prestijli müzeyi üç boyutlu olarak sanal gerçeklik ortamında ziyaret edebiliyorsunuz. Tabii isimlerini verse daha sağlıklı olabilirdi. İsim vermemiş ama. E, gerçekleşmesi çok çaba isteyen, bir tık öte çok çaba değil arkadaşlar. Dolayısıyla üç Edirne doğru cevap. Dördüncü sorumuz ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Gün yüzüne çıktı, pardon, anıtsal, yani anıt gibi duruyor, görkemli anlamında. Mesela Çanakkale Şehitlik Abidesi var. Ee, Bir görkem, bir anıt, e, görkemli bir duruşu var. Anıtsal, görkemli duruş. Gün yüzüne çıkma, belli olma, örgütlenme, teşkilatlanma, başka uyandıran, yeniden canlandıran gibi değil. Yani hayranlık uyandırmak bir etkide bulunma anlamı. Yeniden canlandırma, bu biraz farklı bir anlama kaydı. Can alıcı, çarpıcı. O zaman ne olacak? D şıkkımız doğru cevap olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz, halk edebiyatı kaynaklarından cönkler ile ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Genellikle düzenleyeni belli değildir. Doğru, yani çünkü sonradan da yazıya geçiriliyor bazen. Yalnızca şiir ve halk hikayelerine yer verilir. Yalnızca dediğimiz zaman bunlara genelde dikkat etmenizi söylüyorum. Doğru olabilir ama sadece dikkat edin diye. Arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Bazen şifa kitapları olabiliyor, dua kitapları olabiliyor, farklı kaynaklar olabiliyor. Dolayısıyla hani dini metinler de olabiliyor. Yalnızca dediği için B şıkkını cevap kabul edeceğiz. Ama şurası ilginç bilgi var. Sefine, gemi anlamı, sığır dili gibi atlarla da anılıyor. Önemli kaynaktır. Aşık şiirinin yanı sıra divan şiir örnekleri de var. Niye? E çünkü medrese eğitimi alanlarda o özellik var. Onlardan etkilenmeler var vesaire. beş Bursa doğru cevap olacak.
Altıncı sorumuz. Hangisi yukarıda açıklamalardan biriyle ilişkilendirilemez demiş. Şölen veya toy denen ziyafetlerde hece ölçüsüyle söylenen şiirlere ne deniyor arkadaşlar? Koşuk deniyor. Siyasetname özelliği taşıyan Kutadgu Bilig'imiz var. Ee, kısa ve özlü anlatım olan sözlere ne deniyor? Sav deniyor. Satirik, taşlama eleştiridir arkadaşlar. Koşma ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Altı Ceyhan doğru cevap. Yedinci sorumuz, edebi türlerden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Botswana dünyanın elmas çıkarılan sayılı bölgelerinden biri. Yolda ülkenin, evet yolda diyor gezi yazısı arkadaşlar. Hiç uzatmayalım. Yedi Ceyhan doğru cevabımız. Sekizinci sorumuz, bu dizelerde aşağıdaki edebi sanatlardan hangisine yer verilmiştir? Demek ki şiir hemin Hafız-ı Kemal'indir. Ezan okunmadı mı dünyada gidince Bilal? Ee, Hazreti Bilal ve ezan üzerinden bir e, bağdaştırma var, bir hatırlatma var. Hazreti Bilal'in de e, öldüğünü veyahut da onun da ezanla bütünleştiğini hatırlatıyor. Peki e, soru var mı? Soru da var arkadaşlar. O zaman istifhamla beraber telmih sanatı var diyeceğiz burada. Dokuzuncu sorumuz. Bu dizelerle ilgili olarak hangileri yanlıştır? Bakalım, biraz e, uğraştıracak bir şeye benziyor. Tezat sanatına yer verilmiş mi? Şimdi e, ne var mesela? E, neş'a var, zulmet var, gülüp eğlenmek var, keder var. Evet, şunlar dikkatimi çekmiş. Gülüp, e, neşe ve keder. Tezat sanatı var arkadaşlar. Birleri eledik. Destansı bir üslup var mı? Ben her gönül ufkunda doğan sabahtım. Devran herkese taslana zehir sundu da birden. Bir destansılık yok arkadaşlar. Yani iki yanlış olacak. Ee, rediften yararlanılmış mıdır? Seherle, keder ile rediften yararlanılmıştır arkadaşlar. Mesnevi biçiminde uyaklanmış mıdır? Bahtım A, sabahtım A, birden B, zehirden B, C, C. Dolayısıyla mesneviden yararlanılmış. Dörtler de gitti. Ee, evet, geriye ne kaldı? Bir şey kalmadı zaten. Anlatama sevgiliye özlem mi? Öyle bir şey söz konusu değil. O zaman arkadaşlar iki ile beş doğru cevabımız olacak.
Onuncu sorumuz. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Ahmet Mithat Efendi Türk Edebiyatı'nın en çok eser veren yazarlarındandır. Yazarın çağdaşlarından Namık Kemal'in iki, İntibah Cezmi, Şemsettin Sami'nin bir, Ta Tac Tarat ve Fitnat, Mizancı Murat'ın bir, Müsameretname. Arkadaşlar burada Mizancı Murat'ın değil bu. Müsameretname Emin Nihat'ın, Mizancı Murat'ın Turfanda mı Turfa adlı bir romanı var. Turfanda mı Turfa. E, nadirattan böyle ÖSYM şıklarda veriyor Mizancı Murat'ı, bilginiz olsun. E, cevabımız C olacak. Nabizade Nazım, Karabük Zehra, Sami Paşazade, Sergüzeşt. Evet. on Ceyhan doğru cevabımızdı. on birinci soru. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olur? Divan şiiri geleneğimizde on sekizinci yüzyılda belirgin bir değişim söz konusu. Pardon. Mahallileşme hareketi var. En önemli temsilcisi kimdir bunun? on sekizinci yüzyılda mahallileşmenin şarkıları da olan İstanbul'u da anlatan Nedim'dir arkadaşlar. on bir Ceyhan doğru cevabımız olacak. on ikinci sorumuz. Bir gazelden alınan bu beytin biçim özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki beyitlerden hangisinin aynı gazelde yer aldığı söylenebilir? Arkadaşlar şimdi burada baktığımızda A B şeklinde bu. Gazelse eğer bu son kısımlar hep B olacak. Yani e, pardon hep son kısımlar A olacak. Çünkü ilk beyti A A olacağı için e, son kısım hep aynı olacak. O zaman e, bunu müstakil almayalım şöyle. Gazelse eğer bu şu son kısımla aynı olanı bulacağız. Yani e, kafiye örgüsü aynı olacak. A olacak. Yani güher D yüz olacak. E, bakalım. Bunlar ilk beyit olur. E, varla bitmeyecek, gülle bitmeyecek, e, durla bitmeyecek. Sefer D yüz, güher D yüz. İşte bu e, aynı gazelden alınmış bir beyittir. on iki Edirne doğru cevap. on üçüncü sorumuz tarzı kadim ifadesiyle belirtilen şiir anlayışı hangisi? İfade kadim, e, eski tarz anlamında, anlamındadır. Hatta ÖSYM'nin böyle bir sorusu vardı. Olmuyor yirminci asırda tarzı kadim üzere gazeller söylemek diye. Bu şiir e, kimindi? Attila İlhan'ın şiiri olması lazım. E, tarzı kadimden kastedilen divan şiiridir değerli arkadaşlar. on üç Adana doğru cevabımız.
Evet, on dördüncü sorumuz. Boş bırakılan yerlere hangisinin getirilmesi uygun olur? Ee, ne diyor? on dokuz yirmi üç yıllar arasında geçen zaman Türkiye tarihinin kritik dönemi, Mustafa Kemal Atatürk'ün baş, başarılı politikalarıyla bağımsızlığını ilan eden Türkiye'nin milli mücadele dönemi. Bunlar eserlere yansıyor, romanlara yansıyor arkadaşlar. Kuşkusuz Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından kim var? Halit Ziya değil, Ali Canip romancı değil, ee, Yahya Kemal romancı değil, Mehmet Akif romancı değil. O zaman ne oldu? Geriye ne kaldı? Halide Edip'le Yahya, Yakup Kadri kaldı. on dört doğru cevap. on beşinci sorumuz, sözü edilen yazar hangisidir? Arkadaşlar, yazarın on altı romanından on üç tanesinin temel sorunsal aşk. Bu gruba dahil olmayan halas kurtuluş anlamına geliyor. Vatanperverlik e, ifadesi taşıyan bir roman. Kurtuluş, vatanperverlik, kurtulmak anlamında halas, e, kan damlası, define. E, bu yazarımız arkadaşlar Mehmet Rauf'tur. Bunu unutmayın. İşinize yarayabilir. on beş Adana. on altıncı sorumuz, e, Yahya Kemal'in eleştirildiği şair, eleştirdiği şair hangisi? Evet. Şimdi Yahya Kemal'in eleştirdiği şair, e, Pila, e, Piyale yazan şair. Aynı dönemde yaşamalarına rağmen e, şiirleri farklı kanallarda, farklı mecralarda akıyor. Dolayısıyla e, biraz da böyle hayali, soyut veyahut da nasıl diyeyim, sembolik diyelim yani. Soyut demeyelim de sembolik bir şair zaten. Ama Piyale üzerinden e, şunu söyleyeyim ben size. E, şiire dair görüşlerini, bu önemlidir. Ahmet Haşim Piyale adlı eserin ön sözünde dile getirir. E, on altıya e, bu açıdan Ceyhan diyeceğiz. Metni baştan sona okumayalım. on yedinci sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere hangileri getirilemez? Ne diyor parçamız? Tanzimat dönemi bir anlamda yeni Türk Edebiyatı'nın da kuruluş dönemi kabul edilir. Roman, hikaye türleri vesaire bu dönemde kendini göstermeye başlıyor. Hiç şüphesiz bu amacı taşıyan yazarlar arasında en önde gelir. Roman, hikaye, tiyatro, deneme, eleştiri vesaire. Şimdi hangisi getirilemez? Namık Kemal var arkadaşlar. Süleyman Nazif e, olmaz. Ahmet Vefik Paşa yine önemli icraatları var. Abdülhak Hamit'in romanda hikayede işi yok. Dolayısıyla iki ile dört doğru cevap olacak. on yedi Denizli.
on sekizinci sorumuz. Bu şiirlerin içerik ve biçim anlatım özellikleri dikkate alındığında örtüşlü şiir anlayışı soruluyor. Sırasıyla hangisinde var? Burada mesela ilk şiire baktık, serbest. Serbest. Yedi meşacı yazmaz mesela. Garip yazabilir, toplumcu yazabilir, ikinci yeni yazabilir, mavi yazabilir ama içeriğinden çıkartacağız bu sefer. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi görünür gökyüzü her zaman? Her zaman böyle güzel mi bu kadar? Dümdüz bir anlatım, e, kafiyesiz bir anlatım, şair anelin şiirden kovulduğu bir anlatım. Mavi olmaz, e, toplumsal bir dert yok, ikinci yeninin derinliği yok, soyutluğu yok, imgesi yok. Şimdi peki ikinci, e, ikinci şiir niye ikinci yeni olabilir? Onu söyleyeyim. Bir hüzün kaç kişinin hüznü olurdu? Çıkarsak toplamak yerine, çıkarmak toplamak. Her hüzün başka türlü olurdu. Ne yaparsan yap saati kurma, öyle daldık hepimiz. Yani bu ikinci yeninin şiiri. Saf şiir de arkadaşlar saydığınızda heceye dikkat edecek, e, kafiye önemsenecek, ses önemsenecek. E, bu da saf şiir oluyor. Dolayısıyla on sekiz Adana doğru cevaptır arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki şairlerden hangisinin şiir anlayışı bu cümlede söz edilen şiir anlayışına en uzaktır? Lirikten çok didaktik ögelerin ağır bastığı, hece ölçüsünü ve halk şiiri nazım şekillerinin kullanıldığı bu şiir anlayışına dil sade, halk dili, mahalli söyleyişler vesaire var. Şimdi Ahmet Kutsi Tecer niye burada yer alabilir? Folklorik araştırmaları var. Zaten e, Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandıran kişiydi. Ee, Anadolu'nun özellikle Sivas'ın e, kasabalarını, beldelerini gezen birisi. Onda var. Faruk Nafiz zaten Anadolu'ya yönelişi anlatıyordu. Beş hececiydi. Cahit Sıtkı saf şiir içerisinde mahalli söyleyişler vesaire pek olmaz onda. Kemalettin Kamu Bingöl çobanlarıydı. Var onda. Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu şairiydi. Onda da var. on dokuz Ceyhan doğru cevabımız olacak. Evet, pardon. yirminci sorumuz. Bu parçada bahsedilen şair hangisidir? Evet. O edebiyatımıza o güne kadar görülmeyen şiirle düşünme biçimini sokmuş, şiirleriyle modern Türk şiirine müstesna bir yer kazanmıştır. Onun şiiri ancak dönemin sosyal, siyasi gelişmeleri yakından belirlenirse iyice anlaşılır. Ahmet Haşim'in aksine cemiyet hayatının tam ortasında. Manzum hikayeler yazmış. Evet. Seyfi Baba'yı, mahalle kahvesini, küfeyi hatırlayabilirsiniz. Tanpınar'da olmaz, bu Ali Canip'te olmaz, Cenab-ı Şahabettin'de olmaz. Sadece Mehmet Akif'te olur bu özellikler. yirmi Denizli doğru cevabımız.
Evet, yirmi birinci sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirilmelidir? Şimdi arkadaşlar Alman kökenli vesaire Victor Hugo demiş. Buradan biraz yakaladık. Sonrasında e, lirizm, duygusallık, düşsellik, klasik üslubun görmezden geldiği konulara eğilimi var. Klasizme tepkiydi. Duygusallık vardı, Victor Hugo vardı. Bu anlayış romantizmin anlayışıdır. yirmi bir Adana doğru cevabımız olacak. yirmi ikinci sorumuz, bu parçada söz edilen e, sanatçı hangisidir? Evet, e, ilk şiirini Hamal Adapazarı'ndaki öğrencilik yıllarında yazmıştı. Ömer Seyfettin'den sonra e, edebiyatımızdaki ikinci büyük öykücüdür. Daha doğrusu merhale anlamında, yoksa Ömer Seyfettin mi büyük, Sait Faik mi büyük tartışılabilir arkadaşlar. Küçük Adamların hikayelerini yazdı. Adapazarı önemli. Adapazarı İstanbul, Büyükada, onun hikayelerinde çok fazla yer alır. Orta tabaka, alt tabaka yer alır. Ee, sade ama şiirsel bir anlatısı vardır. Sait Faik arkadaşlar. Ee, yirmi iki Bursa. yirmi üçüncü sorumuz. Bu parçada tanıtılan romanın yazarı. E, eserin teması deniz tutkusu. Mahmut var. E, denize tutkun bir genç. Babası Süleyman, kardeşi Davut'u kaybettiği için oğlunun denizci olmasını istemez. Ama o bir deniz hastası, deniz tutkunudur. Bu Cevat Şakir'in e, Aganta Bruna Brunata adlı eseridir. Namı diğer Halikarnas Balıkçısı yirmi üç Bursa doğru cevabımız olacak. yirmi dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde ilerlemiş olduk. Yine yorumlarınızı, netlerinizi bekliyorum. Hepsine cevap yazamasam da e, okumaya çalışıyorum. Çok yoğun zamanlardan geçiyoruz hep beraber arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdaki romanlardan hangisi sırasıyla getirilmeli yerlere? Zebercet ile Turgut Özben ve Selim Işık'a büyütecimizi biraz daha odakladığımızda bu karakterlerin gerçek yaşamla ilintili olduğu yolunda çeşitli ipuçlarına da rastlarız. Çünkü şimdi Zebercet hangi romanda var arkadaşlar? Aylak Adam'da var. Selim Işık, Turgut Özben hangi romanda var? Tutunamayanlar romanında var. E, pardon, düzeltiyorum. E, Zebercet Anayurt Oteli'nde var. Anayurt Oteli'nin resepsiyoneri arkadaşlar. Aylak Adam'da Bay C karakteri vardı. Aman yanlış olmasın. Aylak Adam'da Bay C var. E, Zebercet e, Anayurt Oteli'nde otelin resepsiyoneri, yöneticisi, her şeyi neredeyse ama psikolojik bunalımları, sıkıntıları olan ve sonunda intihar eden, tabii kötülükleri de olan bir tip. Kötülükler, e, onların detayına girmiyorum arkadaşlar. Anayurt Oteli ve Tutunamayanlar arkadaşlar. E, D şıkkı yirmi dört doğru cevap olacak. Evet arkadaşlar, bir Güzel denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk. Umarım e, sınavda da en güzel netlerinizi yaparsınız diyorum. İyi çalışmalar, başarılar.